Sevgili dostlar merhaba. Gençler Soruyor video serimizde huzurunuzdayız. Her hafta sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Gelen ilk soru şeriat nedir? Bu asırda hala insanlık şeriatla mı yönetilecek? Bu yönetimi doğru buluyor musunuz? Arkadaşlar kelimenin köküne inmek lazım. Şeriat kural demek. Şerait kurallar demek. Kural deyince akla hukuk gelir. İnsanlık var olduğu günden bugüne mutlaka hukuk vardı. Hz. Adem'den bugüne Allah Teala hiçbir dönemde hiçbir topluluğu kuralsız bırakmamıştır. Bütün inen ayetler, bütün inen vahiyler, bütün inen kitaplar ve bilgiler hepsi aynı şeyi söyler. İyi insan olun, güzel insanlar olun, birbiriniz hakkına girmeyin, haklara tecavüz olmasın diye teminatı göndermiştir. Ancak bugün hukuk maddeleri genişlik gösterir. Şeriat aynıdır, kanun aynıdır. Ancak artık şeriatı ne sıkıntıya sokar? Şer. Şer ne demek? Şer de kötülük demek. Kötülüklerin şekilleri arttı. Örneğin internet hepimiz kullanıyoruz. İnternetten yapılan hırsızlık, hırsızlık mıdır? İnternetten yapılan hadsizlik, hadsizlik midir? Yani bir insan internetten hakaret etse, küfür etse bu suça girer mi? Elbette girer. Sesin ulaştığı, duygunun geçtiği ve başkasını rahatsız eden her şey insanı rahatsız eder. Bu daha önceki kurallarda yoktu. İslam hukukunda yoktu, Kur'an'da yoktu, diğer inanışlarda yoktu diye suç olmaktan çıkmaz. Ancak suçun şekilleri değişmiş olur. Bunların tamamını tesis etmek, kurallar altına almak denen sisteme şeriat denir. Şeriat kelime anlamı itibariyle Allah'ın bir ismi de şari'dir, şari Teala'dır, kural koyucudur. Dolayısıyla şeriat Arapça bir kelimedir. Biz böyle bir devlette yaşamıyoruz, böyle bir şeyi konuşamayız gibi ifadeler kullanıyoruz. Kelimenin manası bilmediğimiz için şeriat fakültesi dendiğinde hukuk fakültesi demektir. Biz bu kelimeyi dilimizde kullanmıyoruz. Hukuk fakültesi dediğimiz için, hakların dağıtıldığı bir fakülte dediğimiz için bu şekilde adlandırıyoruz. Sevgili dostlar, şeriatsız dünyada hiçbir insanlık dönemi olmadı. Hz. İsa, Hz. Musa, Hz. İbrahim, Hz. Adem, Hz. Süleyman, Hz. Nuh, Hz. Muhammed Aleyhisselam hepsinin döneminde şeriat vardı. Hala var. Ancak konular daha da arttı. İnternetteki bu ortamların da, internetteki sistemlerin de, özel hayatımızdaki, kamu alanındaki bütün hukuku tanzim eden sisteme de şeriat denir. İnşallah hakları, hukukları tesis eden ve güzelliklerin peşinden koşanlar oluruz. Görüşmek üzere.